Aşağıdakilerden hangisi öğretici metin değildir? Metinleri iki başlık altında inceleyebiliriz. Bunların birisi sanatsal metinler, ikincisi öğretici metinlerdir. Öğretici metinler içerisinde kişisel hayatı konu alan metinler, gazete çevresinde gelişen metinler, bilimsel metinler gibi metinler vardır. Amaç öğretmektir. Sanatsal metinlerin içerisinde ise coşku ve heyecanı dile getiren metinler, olay çevresinde gelişen metinler gibi metin türleri vardır. Seçeneklere baktığımız zaman mektup öğretici bir metindir. Gezi yazısı, anı ve otobiyografi öğretici metindir. Roman ise sanatsal metin içerisinde olay çevresinde gelişen metinlerdendir. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi anlatmaya bağlı edebi metin türlerinden biri değildir? Metinleri biz ikiye ayırıyoruz. Sanatsal metinler yani edebi metinler ve öğretici metinler diye. Öğretici metinler içerisinde kişisel hayat konu alan, gazete çevresinde gelişen metinler, bilimsel metinler var. Anlatmaya bağlı edebi metinler ise sanatsal metinler içerisinde, olay çevresinde gelişen metinler içerisinde. Seçeneklere baktığımız zaman öyküde olay var, romanda, fabılda ve masalda olay vardır. Biyografide ise amaç bilgi vermek ve öğretmektir. Yani biyografi sanatsal edebi metin değildir. Öğretici metindir. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Öğretici metinlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Verilenlere bir göz atalım. Birbiriyle çelişen ifadelere yer verilmez. Evet, doğru. Özellikle belirli türlerinde sadece nesnel ifadelere yer verilir. Doğru. Kelimeler genellikle yan ve mecaz anlamlarıyla kullanılır. Burada bir bilgi yanlışı var. Çünkü öğretici metinlerde kelimeler gerçek anlamıyla kullanılır. Yan ve mecaz anlamı ise edebi metinlerde daha çok karşımıza çıkar. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi metinlerin sınıflandırılmasında göz önünde bulundurulan ölçütlerden biri değildir? Dilin kullanıldığı işlev ölçütlerden birisidir. Mesela öğretici metinlerde dil göndergesel yani bilgi verici işlevde kullanılırken şiir metinlerinde dil sanatsal işleviyle kullanılır. Bu yüzden dilin kullanıldığı işlev metinleri sınıflandırmada bir ölçüttür. Metnin yazılış amacı Heyecan uyandırmak mı? Veya sanat kaygısıyla mı? Yoksa bilgi vermek amacıyla mı? Burada yine metnin yazılış amacı da metni sınıflandırmada bir ölçüttür. Metnin teması metinleri sınıflandırmada bir ölçüt değildir. Çünkü ölüm temalı şiir de yazabilirsiniz. Ölüm temalı, ölüm konulu öğretici bir metin de yazabilirsiniz. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? Öğretici metinlerde bilimsel konularda, güncel konularda işlenebilir. Bu bilgi doğru. Göstermeye bağlı metinlerde anlatıcı ile yazar aynı kişidir. Burada bir bilgi yanlış var çünkü göstermeye bağlı metinler diyaloglar üzerine kurulmuştur. Bazen bu diyaloglardan birisini anlatıcı oluşturur. Yani yazarla anlatıcı aynı kişi değildir. Diğer seçeneklere bir göz atalım. Sanatsal metinlerde gerçeklik anlatıcının algısına göre yansıtılır. Doğrudur. Göstermeye bağlı metinlerde olay örgüsü kişi, zaman, mekan çevresinde kurulur. Buna dramatik örgü de denir. Doğru. Edebi metinlerde anlatıcı kurmaca bir kişidir. Bu bilgi de doğrudur. Bu yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parçamıza baktığımız zaman Ahmet Haşim ve şiir anlayışı ile ilgili bilgi veren bir metin olduğunu göreceğiz. Seçeneklere baktığımız zaman okuru bilgilendirmek için yazılmıştır. Doğrudur. Çünkü bilgi vermek amacıyla yazılmış. Düşsel ögelere yer verilmemiştir. Bilgi verici metinlerde yani öğretici metinlerde düşsel ögeler olmaz zaten. Estetik bir dil kullanma kaygısı güdülmemiştir. Öğretici metinlerde estetik bir dil kullanma kaygısı yoktur. O sanatsal metinlerde vardır. Nesnel anlatımdan yararlanılmıştır. Evet, öğretici metinler nesnel anlatımdan yararlanır. Kişi, zaman, mekan ögelerine yer verilmiştir. Bu ifade yanlış çünkü kişi, zaman, mekan ögeleri daha çok olay çevresinde gelişen edebi metinlerde karşımıza çıkar. Doğru cevap bu nedenle E seçeneğidir. Anlatım sözlü ve yazılı olmak üzere iki türlüdür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir anlatım türüyle oluşur? Baktığımız zaman röportaj yazılı bir anlatım türü, münazara sözlü bir anlatım türü, söylev yine sözlü bir anlatım türü, panel sözlü anlatım türü, forum yine sözlü anlatım türü. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi bilimsel metinler ile ilgili söylenemez? Bilgi vermek amacıyla yazılır. Doğru. Kesinlik vardır. Doğru. Üslup kaygısı yoktur. Doğru. Söz sanatları kullanılmaz. Doğru. Kurmacadır. Bu ifade yanlış çünkü kurmaca metinler olay çevresinde gelişen edebi metinler de vardır. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi sanatsal metinler ile ilgili söylenemez? Estetik, zevk ve duygu vermek amacıyla yazılır. Doğrudur. Kesinlik yoktur. Doğrudur. Üslup kaygısı vardır. Doğrudur. Söz sanatları kullanılır. Doğrudur. Dil göndergesel işleviyle kullanılır. Buradaki ifade yanlış çünkü göndergesel işlev öğretici metinlerde vardır. Sanatsal metinlerde ise sanatsal işleviyle kullanılır. Bu yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu sözleri söyleyen yazarın aşağıdaki metin türlerinin hangisiyle eser vermesi beklenemez? Parçamıza baktığımız zaman günümüz insanı bilimin gerçek dünyasına kendisini kaptırmış, duyguları ve istekleri ikinci plana atmıştır. Ancak ben her zaman her yazımda insanları duygu dünyalarıyla baş başa bırakıp onları unutmak istedikleri diğer yanlarıyla yüzleştirerek kelimelerin ve görenin arkasındaki anlamlarıyla okuyucumu büyülemeyi amaçlarım diyor. Yani duyguya burada hitap ettiğini söylüyor. Seçeneklere baktığımız zaman roman, şiir, hikaye, fabl sanat metinleridir. Yani duyguya hitap eder. Makale ise öğretici metinlerdir ve akıla hitap eder. Bu yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Öğretici metinlerde amaç bilgi vermektir. Doğru. Sanatsal metinlerde amaç estetik bir haz uyandırmaktır. Doğru. Göstermeye bağlı edebi metinlerde paragraflar arasında dramatik bir örgü vardır. Dramatik örgü olay örgüsü diyebiliriz tiyatro metinlerinde. Bu bilgi de doğrudur. Olay çevresinde gelişen metinler de öğretici metinlerdendir. Burada bilgi yanlışı var çünkü öğretici metin değil, sanatsal veya diğer ismiyle edebi metin türlerindendir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz dört yani D seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Roman, hikaye, masal olay çevresinde gelişen edebi metinlerdendir. Olay anlatılır. Doğru. Edebi metinlerde gerçeklik anlatıcının bakış açısından verilir. Anlatıcı kendisine göre gerçekliği değiştirebilir. Bu bilgi de doğru. Öğretici metinlerde gerçeklik değiştirilerek ve yeniden kurgulanarak aktarılır. Bu öğretici metinlerin değil, edebi metinlerin özelliğidir. Öğretici metinlerde gerçeklik değiştirilmez, aynen verilir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.